Bugün birlikte evde şipşak Antep usulü fındık lahmacunlar hazırlayacağız. Antep usulü lahmacunun diğer lahmacunlardan farkı harcının içinde soğan yerine sarımsak olmasıdır ve kıyma oranının fazlalığı. Bu muhteşem lezzeti hazırlamak sadece dört dakikanızı alacak. Lahmacunlarımız çözünmeden önceden iki yüz derece ısıttığımız fırında sadece dört dakika pişecek. Mis gibi kokuyor. Dediğim gibi sadece dört dakika sürdü. Artık lahmacunlarımız yemeğe hazır. Şipşak, afiyet olsun.